Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Trabzon'da sesleniyorum. Bildiğiniz üzere Trabzon İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun memleketi. Trabzon'da vatandaşlara Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne gelir diye soracağız. Bakalım hemşerileri ne diyecekler. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu e, tabii Trabzonludur. Her şeyin hayırlısı olsun yani. Herkes yer yerin iyisi kötüsü var. Hayırlısı olsun yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla Ekrem İmamoğlu çok yakından tanıdığım birisi. Kendisi genç, dinamik, çok bir şeyler yapmak da ister. Yani bunlardan kurtarak da İmamoğlu olur, Kılıçdaroğlu olur, Mansur Yavaş olur. Önce kurtarmak lazım.
Ekrem İmamoğlu güzel bak. Ekrem İmamoğlu adaylık koysa Cumhurbaşkanı'na ona veririm oyumu. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da falan işler çıkardı. Buralıyım, buralıyım.
Ekrem İmamoğlu yani güzel yenilikler yaptı. Güzel katkılar oldu. İstanbul'u hani biraz yenile ayağa kaldırdı yani çalışmalar oldu. Yani çalışmaların takdirini başarılı buluyorum yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma hizmeti, İstanbul'daki hizmetleri yapamayan, bir vatandaşa yalan söyleyen, başarısız bence.
Bir hemşerisi olarak eleştiriyorsun.
Tabii tabii, çok başarısız.
Peki.
Ekrem'e fazla muhatap olmam, alakadar olmam.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Trabzonlu, İstanbul Büyükşehir'in belediye başkanı Trabzonlu.
Ekrem İmamoğlu deyince İstanbul'un e, kurulduğundan beri mesela Cumhuriyet ilk defa bir Trabzonlu birisinin İstanbul'da belediye başkanı olması geliyor benim aklıma. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri ilk kez Trabzonlu birinin orada belediye başkanı olması. Geliyor. Bu da ayrı bir özellik yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma e, görevini iyi yapmış, iyi yerine getirmeye çalışan bir adam geliyor. Umarım izin verirler çünkü bu devlet, bu ülke hepimizin ve biz genç jenerasyon olarak e, daha iyi, daha e, güzel şartlarda yaşamak istiyoruz açıkçası.
Vallahi Ekrem İmamoğlu deyince her şey güzel olacak sloganıyla geldi, o slogan gerek. Başka bir şey gelmedi. <laughs> Tabii.
Ekrem İmamoğlu deyince önümüzdeki on yılın Cumhurbaşkanı geliyor aklıma.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma Karadeniz oluşu gelişiyor. İstanbul'un belediye başkanı aynı zamanda daha ileriye dönük, daha uzun süre kalmalı diye düşünüyorum yani.
Adam geliyor, adam, adam geliyor.
Cumhurbaşkanlığına İmamoğlu'na. Ha böyle hemen hemen.
Parti olarak. O...
Parti olarak da bu gitsin da bir tane şuraya otursun, Türkiye Cumhuriyeti kazansın.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu dediğim zaman Türkiye Cumhuriyeti kazanır.
Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
H D P, P K K ile beraber.
Bu geliyor aklınıza.
Aynen öyle.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Büyük başkan.
Ekrem İmamoğlu aklıma gelince o da o da o kadar iyi bir şey değil. Niye ki? O da terör.
Hemşeriniz?
Hemşerim ama P K K'la hasır nesir oluyor. P K K'nın taraflarıyla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı
geliyor.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem
Trabzonspor yöneticisi geliyor aklıma.
İkisi.
Vallahi doğru, dürüst, işinin ehli ama şimdilik genç tabii ki.
Ekrem İmamoğlu benim gibi genç, delikanlı, taze bir insan. Geleceğe parlak olan insan, dürüst bir insan. Ha her şey. Ya ben benim ruhum ben ruhum gitmemiş. Benim ruhum gitmemiş.
Vallahi çalışkan bir adam geliyor.
Son
dürüst adam. Çalışkan ve dürüst adam.
Şehir belediyesi geliyor.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adam.
Tek kelimeyle.
Adam.
Adam. Tamam, bunu sevdim.
Hemşerimiz buralı.
Ya Ekrem İmamoğlu yorum yapamıyorum ya.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya, <laughs> bir şey diyemiyorum vallahi şu an.
Geliyor.
<laughs> Evet, yok değilim buralı.
Tamam.
Okay.
İstanbul geliyor.
Oğlu şimdi tamam Trabzonlu. Ben de Trabzonlu. Gö- ya göktenmiş gibi, tamam mı? Miş gibi. Bu adamın ne olduğunu kimse bilmiyor.
Nasıl biz köyüne gittik.
Ben,
burada Cevizli köyünde amcası, dayısı bilmiyor, gezdik biraz.
Ya gezsin ama heh.
Nasıl bilmiyor yani? Babası belli, anası belli.
Belediyelere gö- <laughs> gördün İstanbul belediyelerine.
Ben İstanbul'dan geldim, orada yaşıyorum.
Bütün H D P'lerin otuz bini işçi çıkardılar.
Siz biliyor musunuz o İstanbul'u? Ben kırk yıldır İstanbul'dayım. otuz bin işçi çıkmadı. Biraz algı. Biz sorduk, yazılı sorduk.
Ya tamam, ne Gözden görülür kılavuz istemez.
Yok. Tamam.
İstanbul'daki çalışmalar durdu.
Trabzonlu olarak zaten seviyoruz. Kaliteli gibi geliyor bana. Tamam. Çok da fazla tanım, tanımıyorum. İstanbul burada olsa tamam ama e, orada ne neler yaptı bilemiyorum.
Ekrem İmamoğlu İstanbul'u nasıl aldı? AK Parti'nin yanlışıyla aldı. Niye aldı? Bir formayla aldı. altmış bir numaralı bir formayla İstanbul aldı. Ekrem İmamoğlu.
AK Parti forma, Binali Yıldırım forma yapsaydı.
Abi Binali Yıldırım değil. Mesele o mesele değil. Mesele Türkiye meselesi, İstanbul meselesi değil. Mesele ne? İstanbul Ekrem İmamoğlu Trabzon formasıyla aldı. O yıl Trabzonspor'un şampiyonluğu elinden alındı. İstanbul'u Ekrem İmamoğlu ondan aldı. Evet, eğer eğer AK Parti'de İstanbul'da bir Trabzonlu milletvekili olmuş olsaydı en az on beş bin yirmi milyon fark atacaktı ona. AK Parti'nin yanlışından oldu İstanbul öyle.
Vallahi o kadar hani bir bilgim yok. O kadar hani bir şey söyleyemeyeceğim.
En azından.
Trabzonlu Hemşerimiz geliyor.
Hemşeriniz geliyor.
Başka Bir şey.
Tamam.
Bu ülkeye çözüm sürecini yaşatanların Allah belasını versin.
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza e, Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul Türkiye'dir diyordu. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı gelir e, ve Trabzonlu olması tabii
ayrı bir özellik.
Ayrı bir özellik, evet.
Şu anda onu bir çözemedim daha. Ne o, bir şey gelmiyor aklıma.
Tamam. Trabzon uzun sokakta.
Şu anda kararsızım.
Kararsız, bir şey gelmiyor. Evet. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Kararsızım.
O da karar, bir şey gelmiyor.
Bir şey gelmiyor.
Daha pasif, daha yeni gördük. Hani öyle bir çok şeyini görmedik.
yeni Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Aynen.
Ekrem İmamoğlu deyince Trabzon'un has bir delikanlısı geliyor aklıma.
Has delikanlı.
Has bir delikanlısı geliyor aklıma. Ee, Trabzonlu, Trabzonsporlu, biliyorsunuz Trabzon'da Trabzonspor siyaset üstü bir kurumdur.
Ee, iyi bir Trabzonsporlu, iyi bir Trabzonludur. İyi bir belediye başkanlığı dönemini geçiriyor. Çalışmalarında, bundan sonraki çalışmalarında da özellikle kendisine başarılar diliyorum.
Memleketinden başarılar.
Tabii ki. Başarılar.
Bugün Trabzon'dayız. Galiba en meşhur sokağınız burası.
Evet, uzun sokak.
Kalabalık uzun sokak.
Evet, uzun sokak.
Buradan bütün izleyicilerimize selam olsun. Kısa bir süre Şafak operasyonu arkadaşlarımız da tutuklandı.
Selam olsun herkese.
Sonra bırakıldı ama ev hapsi verildi. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Ekrem İmamoğlu'nun memleketindeyiz.
Diyorum İYİ Parti. Evet.
Deyince aklınıza ne geliyor?
Trabzon geliyor, Türkiye geliyor, İstanbul geliyor. İstanbul'u iyi yöneti, yönettiğini düşünüyorum. Ve çok daha iyi yer, yerlere layık olduğunu da düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Trabzonspor.
Trabzonspor. Trabzonspor galiba çok önemli.
Önemli, evet, siyaset üstü tabii.
Siyaset üstü.
Trabzonspor bizim için her e, şampiyon, kesin şampiyonuz.
Ne olacak bu sene durumu? Şampiyon olacak mısınız?
Kesin inşallah şampiyonuz şu an.
Hakem oyunları olmasa şampiyon diyorsunuz.
Valla hakem oyunları bizi etkilemez şu anda. Bir büyük bir bu saat artık onlar da artık alıştık onlara, şey yapmıyoruz, takmıyoruz onlara, evet.
Bu saatten sonra artık. Tamam. Merhaba. Efendim galiba Trabzon'un en kalabalık sokağındayız. Evet. Uzun sokak oluyor.
Şimdi Ekrem İmamoğlu, İmamı var ya, ben Müslü, elhamdülillah Müslümanım.
Elhamdülillah.
Ama Müslümanlıkla bu ülkeyi yıktılar.
Onu göstererek adaletli olması.
Anladın mı? İstemiyorum ben. Adalet olacak. Adalet olmayan yerde hukuk ol.
İşin ehlini koy.
Eline, evet.
Ekrem İmamoğlu sülalesini tanırım. Herhangi bir şey gelmiyor aklıma.
Bir şey gelmiyor.
Bence ülkenin kurtarıcısı olabilir.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma çok güzel şeyler geliyor. Her şey çok güzel olacak. Öyle şeyler geliyor yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Cumhurbaşkanı adayı.
Cumhurbaşkanı da geliyor.
Ekrem İmamoğlu halkın aldığı oyu kullanamadı. Kullanamadı.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.